Başarılı insanlar neden sabah saat 4'te uyanıyor da farklı bir saatte değil? Bunun arkasındaki sır nedir? Beyinlerinin nasıl çalıştığını biliyorlar. İlk uyandığınızda beyniniz saniyede yaklaşık 10,5 dalga ile çalışır. 8 ila 13 Hz veya saniyedeki devir aralığı alfa dalgası durumudur. Bu dalga durumu bilinçaltı zihni açılan kapı olarak adlandırılmıştır. Ama bu kadar erken uyandığınızda teta ve alfa dalgaları arasındasınızdır. Zihin, derin ve derin öğrenme, tamamen farklı olma ve zahmetsizce sakin bir zihinle odaklanma yeteneğine sahiptir. Başka bir deyişle de o kadar çok çalışmanıza gerek yoktur. Tüm başarılı insanlar tarafından bilinen bir diğer önemli gerçek de bilinçaltınızın en çok uyandığınızda etkilendiği ve bilgileri sünger gibi emdiğidir. İlk 20 dakika içinde duyduğunuz, gördüğünüz veya maruz kaldığınız her şey sizi etkileyecek ve günün geri kalanı için tonu belirleyecektir. Bu yüzden meditasyon yaparlar. Sosyal medyalarını ve e-postalarını bu kadar erken kontrol etmezler. Günün tonunu bilinçli olarak odaklanmış, pozitif ve dikkati dağılmadan seçerler. Erken yatmayı ve günün erken saatlerini kendi avantajlarına çevirmeyi tercih ederler. Günün aydınlanmaya başlamadan önce uyanmak ve güneş battıktan sonra uyumak gibi bir rutin oluştururlar. Peki neden bu kadar erken yatarlar? Akşam 10 ve gece 2 saatleri arası yenileyici ve derin uykudan en iyi şekilde yararlanabileceğimiz zaman dilimidir. Gece 2'den sonra uyku daha yüzeysel hale geldiği için ihtiyacınız olan kaliteden yoksundur. Vücudunuzu akşam 10 ve gece 2 arasında tadını çıkarabileceğiniz yenileyici uykudan kronik olarak mahrum bırakmak belki de sabahları yattığınız zamankinden daha yorgun uyanmanıza neden olur. İnsan vücudu gündüz ve gece döngüsüyle yakından bağlantılıdır. Bu nedenle gün batımından sonraki 1 veya 2 saat içerisinde melatonin seviyeniz yükselmeye başlar. Vücudunuz size yatma zamanının geldiğini bu şekilde söylüyor. Gece yarısı melatonin seviyeleri en yüksek değerine ulaşır ve bundan sonra yavaş yavaş düşmeye başlar. Akşam saat 10, vücudunuzun melatonin seviyelerinin bir sonucu olarak tepki verdiği zamandır. Uyku döngünüzdeki bu dönüşüm dönemi daha yoğun bir metabolik aktiviteyi beraberinde getirir. Bunun için akşam 10'da reaksiyonun gerçekleşmesi için vücudunuzun yavaşlaması gerekir. Bu da zihinsel ve fiziksel aktivitenizin azalması anlamına gelir. Eğer hala uyanıksanız bu saatte ikinci rüzgar adı verilen bir olay gerçekleşir. Bu sisteminizin akşam saat 10'da sahip olduğu zihinsel aktivite ve enerjideki artıştan kaynaklanır. Yine de ikinci rüzgarın değerinin gerçekte ne olduğunu ancak akşam 10'da uyuyorsanız hissedebilirsiniz. Araştırmalar akşam 10'u geçerseniz uykuya dalmakta daha çok zorlanacağınızı gösteriyor.
Apple'ın CEO'su Tim Cook, Oprah Winfrey ve Dwayne Johnson gibi erken kalkanlar günü şafakta karşılamayı seçiyorlar. Çünkü motivasyon burada oluşuyor ve bunu istemelerine gerek kalmıyor. Sabahın erken saatlerindeki bu sessizlik, potansiyellerini maksimumda kullanmalarına yardımcı olan şeydir. İnsan beyni ancak çoklu görev yapmak zorunda olmadığında maksimum potansiyelinde çalışabilir. Haliyle sabahın bu saatinde de konsantrasyonu bozacak hiçbir şey etrafta olmuyor. Başarılı olanlar günün erken saatlerinin enerji seviyelerinin zirvede olduğu durumda çok daha iyi kararlar almalarına izin verdiğini biliyorlar. Disiplinli bir sabah onları bütün bir disiplin gününe doğru yönlendirir ve tam olarak da başarılı yaşamlarını destekleyen şey de budur. Ve hayatınızda da birçok şey size bağlı. Gününüzün ne zaman başlayacağına da siz karar verin.